Hepinize selamlar. Bu videoda şu anda şok marketlerde indirimli olarak satılan X-Jammer klavye ve X-Jammer Mouse'a yakından bakacağız. Evet, normalde her videoda tek ürünü inceliyorum ama bu videoda iki farklı ürünü inceleyeceğiz. Çünkü kaçırmanızı istemediğim çok güzel bir fırsat bulunuyor. Şu an önümde görmüş olduğunuz iki ürün de şok marketlerde indirimli olarak satılıyor. Birazdan hemen ürünlerin incelemesine, detaylarına bakacağız. Ama videoya geçmeden önce şöyle güzel bir like atın. Aşağıya da ürünler hakkında güzel bir yorum bırakın. Ondan sonra gelin videomuza geçelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz de aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben klavyeyle başlamak istiyorum ama mouse'umuzda çok güzel iki özellik bulunuyor. Mouse'u en sona bırakacağım. Mouse'u izlemek isteyenler sona atlayabilir ama benim tavsiyem bütün videoyu izlemeniz. Klavyemizin her zaman olduğu gibi tasarımıyla başlayacağız. Önce kutuya bakalım. Kutumuza baktığımızda şurada klavyemizin resmini görüyoruz. Burada Türkçe Q dizilime sahip olduğunu belirten bir ibare bulunuyor. Alt tarafta modelimiz, üst tarafta Rampage'in logosu yazıyor. Yine buraya baktığımızda Rainbow aydınlatmalı olduğunu bize gösteren bir ibare bulunuyor. Alt tarafa baktığımızda da birkaç özelliğinden bahsetmişler. Yine kutumuzun arka tarafına geçecek olursak yine burada bir klavyemizin resmi, alt tarafta farklı dillerde özelliklerinden bahsetmişler ve yine burada temel özelliklerinden bizlere bahsetmişler. Gelin isterseniz kutumuzdan çıkartalım ürünümüzü. Şöyle kutuyu açarak başlıyorum. Hemen burada bizi bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi karşılıyor. Siz bunları eminim ki detaylıca okursunuz. Hemen buradan klavyemizi çıkartıyoruz ve kutu içerisinde başka hiçbir şey kalmıyor. Kutumuzu şöyle bir kapatalım. Sonrasında şöyle atalım. Klavyemizi şu şekilde çıkardığımızda bu poşeti de kenara kaldıralım. Evet, şimdi klavyemizin tasarımına geçeceğiz ama ben önce kablomuzu bilgisayarıma takarak aydınlatmasını görmek istiyorum. Bu arada hazır kablo demişken de kablosundan bahsedelim. Kablomuz örgü yapıda bir kablo ve toplamda bir buçuk metre uzunluğa sahip. Hemen şu arkamdan takacağım bilgisayara. Evet, klavyemizi bağladığımızda bu şekilde bir gökkuşağı aydınlatması ile birlikte geliyor. Hemen özelliklerinden bahsedeyim. Alüminyum bir kasa ile birlikte bizleri karşılıyor ki bu uzun ömürlü kullanım açısından önemli bir detay. Yine buraya baktığımız zaman büyük bir enter tuşu bizleri karşılıyor. Bunun olması çok güzel. Üst kısma baktığımızda multimedya tuşlarımız bulunuyor ve bu multimedya tuşlarımızı F N tuşu ile birlikte kontrol edebiliyoruz. Yine şuraya baktığımızda alt kısımda bir aydınlatma tuşu bulunuyor. Bu aydınlatma tuşuna bastığınızda klavyenizin aydınlatması kapanıyor veya açılabiliyor. Yine bunun haricinde F N tuşu ile birlikte Page Up tuşuna bastığımızda aydınlatmanın şiddetini arttırıp Page Down tuşuna bastığımızda da aydınlatmanın şiddetini azaltabiliyoruz. Yine klavyemizde güzel bir özellik, Windows'u kilitleme tuşumuz bulunuyor. F N tuşu ile birlikte bu tuşa bastığınızda Windows'unuz kilitleniyor ve oyunlarda yanlışlıkla bu tuşa basarsanız sizi oyundan atmıyor. Klavyenin ön kısmına söyleyebileceğim başka bir şey yok. Arka kısmına geçecek olursak burada iki tane ayak bizleri karşılıyor ve burada tamamen plastik bir yüzey olduğunu söyleyebilirim.
Yine alt kısma baktığımız zaman iki tane burada kaymasını engelleyecek süngerimiz bulunuyor. Şöyle klavyeyi koyduğunuzda da çok başarılı olmasa da yine bir kaymayı engellediğini söyleyebilirim. Tabii hemen şu detayı söylemem gerekiyor. Bu klavye mekanik bir klavye değil, tamamen membran bir klavye ve bize toplamda on milyon tıklama ömrü sunuyor bu klavye. Yine klavyemizde artı bir özellik bulunuyor. Üst kısımda telefon veya tablet koyabileceğiniz güzel bir tutamaç var. Buraya telefonunuzu veya tabletinizi koyarak dizi veya film izleyebilirsiniz. Bu yönden de güzel olmuş. Klavyede beğendiğim şey ise lazer oyma tuş takımının olması. Yani buraya baktığınız zaman bütün harfleri Türkçe şekilde görebiliyorsunuz ve aydınlatması gayet iyi, gayet başarılı bu klavye için. Son olarak da söyleyebileceğimiz on dokuz tuşa kadar anti-ghosting özelliği bulunuyor bu klavyemizin ve toplamda altı yüz yirmi gramlık bir klavye. Yine klavyemizin fiyatına baktığımızda normalde piyasada yüz kırk yüz elli T L civarında satılan bir klavye. Fakat şu an dediğim gibi şok marketlerde indirim var. Şu anda bu klavyeyi şok marketlerden seksen dokuz doksan T L'ye alabiliyorsunuz. Yani doksan T L'lik bir klavyeye göre gayet iyi özellikler bizlere sunuyor. Benim fiyatına göre beğendiğim bir klavye oldu. İsterseniz şimdi klavyemizi kenara kaldıralım ve gelin mouse'umuza geçelim. Mouse'umuz bayağı iyi. Bu arada ben klavyeyi açıp test etmiştim ama mouse'u hiç kullanmadım. Şimdi sizinle birlikte açacağız. Ben de ilk görünüşü, ilk teması merak ediyorum. Hemen şuradan bir kalem alacağım ve kalemle şu kısmı açarak başlayacağız. Bu sefer o meşhur bıçağım yanımda değil maalesef. Farklı bir konumdayım. Evet, kalemi yerine bırakabiliriz. Hemen kutu tasarımıyla başlayacağız. Kutumuzun ön yüzüne baktığımızda burada mouse'umuz bizleri karşılıyor. Alt tarafta isminden bahsetmişler ve yine alt kısımda da özelliklerinden bahsetmişler. Üst tarafta R G B bir aydınlatması olduğunu belirten ibare bulunuyor ve yine üst tarafta Rampage'in logosu yer alıyor. Arka kısmına geçtiğimizde ise burada Türkçe ve İngilizce olmak üzere özelliklerin tamamını bize söylemişler. Üst tarafta yine modelimiz ve alt tarafta da mouse'umuzun resmi bulunuyor. Yan tarafına baktığımızda gerekli yazılar mevcut ve diğer yanına geçtiğimizde ise burada modelimiz yer alıyor. Güzel yanı ise bu şekilde kapaklı bir yapıda olması. Yani mouse'u satın almadan önce kapağını açarak mouse'u görebilirsiniz. Bu güzel bir yapı. Geçelim şimdi mouse'umuza. Kapağını şöyle açıyorum. Dediğim gibi sizinle birlikte ben de ilk defa açıyorum şu anda. İçerisinden şöyle bir kutuyla birlikte mouse'umuz çıktı. Bu kutuyu kenara kaldıralım. Mouse'umuz şurada dursun. Ve yine içerisinden bir adet de garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. İngilizce ve Türkçe olmak üzere bir garanti belgesi ve kullanım kılavuzu burada bizleri karşılıyor. Satın alırsanız bunu detaylıca siz okursunuz. Kutumuzun içerisinde başka bir şey kalmadı. Kutumuzu da kenara kaldıralım. Evet, şimdi mouse'umuza geçelim. Mouse'umuzun kablosuyla başlamak istiyorum. Kablomuz yine örgü yapıda bir kablo ve toplam uzunluğu bir buçuk metre. Aslında çok uzun bir kablo değil ama yine yeterli olacaktır diye düşünüyorum. bir buçuk metrelik bir kablo. Yine hemen mouse'umuzu bilgisayarıma takarak aydınlatmasını açmak istiyorum.
Evet, mouse'u taktığımızda şöyle bir aydınlatmayla birlikte geliyor bizlere. Kendi kendine yanıyor şu an. Ne olduğunu tam ben de çözemedim. Hemen mouse'umuzun tasarımıyla birlikte başlayalım. Burada bildiğiniz gibi sol klik sağ klik bulunuyor. Yine orta tarafta bir D P I kontrol tuşu bulunuyor. Altında da L E D kontrol tuşu bulunuyor. Orta kısımda yine bildiğimiz gibi scroll tuşumuz mevcut. Yan tarafına geçtiğimizde burada iki tane buton bizleri karşılıyor. Bu butonların olması da yine güzel olmuş. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor ki üzerindeki bütün butonlar programlanabilir butonlar. Yine diğer yanına baktığımızda burada herhangi bir tuş bizleri karşılamıyor. Alt kısımda şöyle bir R G B detay eklemişler. Yine scroll tuşumuzda da R G B detayı bulunuyor. Arka kısmını çevirdiğimizde bir tane altta bir tane de üstte olmak üzere mouse'umuzun kaymasına yardımcı pad bulunuyor. Yine bu da güzel olmuş. Şimdi şöyle ilk temas olarak benim hoşuma gitti. Yani tasarımı güzel. Tasarımını beğendim. Temas olarak da eli kavrayan bir yapısı var. Böyle pençe tutuşlarına vesaire de uygun bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Yine mouse'un ağırlığına bakacak olursak toplamda yüz beş gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Ne ağır ne de hafif bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Yani orta derecede bir ağırlığı bulunuyor mouse'umuzun. Hemen tuşlarına bakacak olursak şurada D P I kontrol tuşumuz bulunuyor. Bu tuşa basarak D P I'ler arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu mouse'un bir de yazılımı mevcut. Yazılımına bakacak olursak da bize toplamda altı farklı D P I'yi kaydetme seçeneği sunuyor. Yine isterseniz bunu siz iki, üç, dört, beş, altı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Veya dediğim gibi isterseniz de tek bir D P I'yi aktif ederseniz sürekli o D P I'de yanar. Yani buradaki tuşa bassanız bile herhangi bir değişiklik olmaz. Yine yazılımda D P I'ye göre renk atamaları da yapabiliyorsunuz. Yine bu da mouse'umuzun artı özelliklerinden bir tanesi. Alt kısmında ise L E D kontrol tuşu bulunuyor. L E D'imizi burada bu tuşa basarak değiştiriyoruz R G B aydınlatmamızı. Bu arada birçok mod bulunduğunu söylemem gerekiyor. Bayağı fazla mod bulunuyor şu an baktığım kadarıyla. Yine mouse'umuzun switchlerine bakacak olursak da switchlerinde Huana isimli switch markası kullanılmış ve toplamda bize beş milyon tıklamaya kadar ömür vaat ediyor bu mouse. İsterseniz switch'imizin sesine de bir bakalım. Evet, bu şekilde tok bir sesi olduğunu söyleyebilirim. Yine bir de isterseniz scroll tuşumuzun sesine bakalım. Scroll tuşumuzun sesi de bu şekilde. Şimdi mouse'u videonun başında çok güzel bir mouse dedim. Neden çok güzel dedim? Çünkü bu mouse'un sese duyarlı bir yapısı bulunuyor. Yazılımını indirdiğiniz zaman, ki hatta açalım hemen. Yazılımını indirdiğimizde sese karşı duyarlı bir kısmı bulunuyor. Ben hemen buradan bir tane telifsiz müzik açacağım. Evet, şu anda arka planda bir müzik açtım ve mouse'umuzun da ses duyarlı ayarını ayarladım. Şu anda müziği başlattığımda gördüğünüz gibi mouse'umuzun aydınlatması müziğe göre değişiyor.
Yine bunun haricinde çok güzel bir özelliği bulunuyor. Özellikle P U B G oyuncuları buna bayılacak. Çünkü mouse'da aslında bir hile bulunuyor. Yani mouse hileli bir mouse diyebiliriz. Neden bunu söylüyorum? Mouse'umuzun yazılımına baktığımız zaman yazılımda bizlere P U B G'deki silahların sekmeme ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Bize böyle bir seçenek sunuyor yazılımı. Atıyorum P U B G oynuyorsun ve A K M kullanıyorsun. A K M'yi seçiyorsun yazılım üzerinden, sekmeme değerini giriyorsun ve mouse hiçbir şekilde sekmiyor. Yani aslında A K M'nin sekmesi kadar bir değer girdiğinde mouse bunu telafi ediyor ve hiç sekmeden ateş edebiliyorsun. O yüzden hileli bir mouse diyebiliriz bu mouse'a. Ama çok güzel bir özellik. Benim çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. Zaten şu an yanında da görüyorsunuz. Burada bütün silahları seçebiliyorsunuz P U B G oyunundan. Bir de isterseniz gelin mouse'umuzun fiyatına bakalım. Bu mouse da yine ortalama yüz otuz yüz kırk T L civarında piyasada satılıyor. Fakat Şok Market indirimlerine özel yetmiş dokuz nokta doksan T L'ye satılacak. Yani seksen T L'lik bir fiyata göre bizlere çok güzel özellikler vaat ediyor. yedi bin iki yüz D P I bulunuyor. P U B G sekmeme ayarı bulunuyor. Sese duyarlı bir mouse. Bayağı güzel özellikler sunuyor bize fiyatına göre. Ben hem mouse'un hem de klavyenin linkini açıklama kısmına bıraktım. İsterseniz oradan ürünleri inceleyebilirsiniz. Fakat şok marketlere gidip oradan satın almanızı tavsiye ederim. Bu arada on sekiz ve yirmi dört Kasım arasında toplamda altı günlük bir süreçte bu mouse'la klavyeye erişebileceksiniz. Fakat stokların çabuk tükeneceğini düşünüyorum. O yüzden bir an önce şok marketlere uğrayarak bu ürünleri satın almanızı ben tavsiye ederim. Evet, benim ürünler hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bulunan bildirim tuşuna basarsanız da bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın.